Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de olsun, oraya oturmuyoruz biz.
Haydi. Hayır.
Yaylasına çıktık. Yayladan, hatta kümbetten de yukarı çıktık. Buranın adını tam bilmiyorum ama <clears throat> buradan size selam verelim istedik. Anneannemin burada bir evi var. Oraya geldik. Kalır mıyız bilmiyorum ama piknik yapacağız. Anneannemde eşyaları varmış, bilgi getirilecek. Onları getirdik. Daha e, inşaat halinde, hala tam bitmiş değil ama içinde oturuluyor. Çayı mayı, her şeyi, sobası, tuvaleti, her şeyi var. Kalınabilecek durumda. Biz de oraya geldik bugün çocuklarla, hep birlikte, annemlerle. Onlar içerideler. Şu an esiyor ama Mehmet dışarıda durmak istedi. Gelirken de Kümbet'in pazarıymış, uğradık. Birkaç bir şey aldık, meyve falan. Burada yiyeceğiz inşallah. Ama bu manzarayı siz de görmelisiniz. Dün de şeye gittik. Instagram'dan beni takip edenler de yazmışlardı, mutlaka Mavi Göl'e gidin, mutlaka Kulak Kaya Yaylası'na çıkın. Dün de oraya çıktık.
Anne ne yapıyoruz?
Yisoş'um üstüne bir şey giy, bura esiyor anneciğim. Kiraz yiyoruz ama kalmadı, yiyeceksen içeriden al gel.
Var ya. Beş tane.
Bak Nisa.
Ee, ben de.
O kadar huzurlu ki. İneklerin çan sesi. Şurada da koyunlar otluyor.
Nerede?
Bak şurada pamuk gibi beyaz beyaz şeyler gözüküyor küçücük, gördün mü?
Ha evet gördüm.
Böyle cırcır böcekleri ötüyor.
Ama ben görmüyorum.
Şu aşağıda çok uzakta biraz.
Ben görüyorum.
Böyle oturduk çayıra çimene. Sandalyelerimiz de vardı arabada zaten.
Anne Mehmet'in ağzına bak.
Oturmak isteyen onu otur. Evet.
Sonuncu ben yok.
Afiyet olsun anneciğim, içeride var daha.
Dur doğru gel.
Tam götür, ben de geliyorum zaten. Daha gelme, tamam mı? Ben de çay içeyim hadi.
Şu karların oraya kadar mı gideceğiz?
Çayımız demlenmiştir. Karlara gidebilir miyiz bilmiyorum. Dağlarda karlar var az da olsa.
Anne araba arabayla
Arabayla gidilmez. Araba yolu yok ki anneciğim oraya.
e, bir şey olmaz.
Hava güneş. Güzel göründüğüne asla bakmayın. Rüzgar esiyor, üşütüyor. Hümacık. Evet, teknoloji çocukları, biz teknolojiyi verdik onlara. Herkes tablet süresini dolduruyor. Yaylada olsak bile dışarıya çıkmıyorlar. <laughs>
Anne internete bağlanabilir miyiz?
Belki rüzgarın sesi kamerada çıkacaktır. Bayağı esiyor.
Bak çiçekleri değil.
Yok. Yaylaya gelirken de yollar biraz ürkütücü.
Anne bu ne?
Karadeniz dağları.
Kocaman.
Heyelan bölgeleri oluyor yer yer, böyle kayalar kopmuş gelmiş dağlardan. Efendim. E anneciğim, inekler geziyor, yayılıyorlar. E haliyle arada gübre yapıyorlar.
Kocaman ama.
<laughs> E kocaman inekten de kocaman gübre çıkar.
Ben o kadar.
Anam sarı bir yayla ışığı gördüm orada.
Ya ben de buraya
<laughs> Tek gitme. İnekler gelir, korkarsın.
Nasıl?
Cuma bir de şey alalım.
Yayla burası, yayla gel, yayla evi burası gel. Gelen mi, gelmeyeni dövüyorlar gel.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Ne örüyorsunuz?
Bir şey gördüğümüz yok yemek.
Göber, göber, göbere çıktık, göbere çıktık.
Gel.
Çay var mı çay?
Gel çay içelim. Çay var çay.
Oldu mu çayımız?
Çayımız oldu, gel buyur. İçebilirsin her bir şekilde koyabiliriz. Büyük, küçük, nasıl istiyorsan.
Salata da yapsaydık onları çıkardıydım ama.
Salata yapmadık biz.
Ya buralara kadar da geldik Elmas Hatun. Ha? Hem Enzure Hanım buralara kadar da geldik.
Aha. Buralara kadar da geldik vallahi, Allah'ımıza bir şükür.
Binler,
Yaşadığın sürece her yeri geziyorsun.
binler kere şükürler olsun.
Binlerce kere şükürler olsun.
O kapakları da açabilirsiniz.
Tamam, yemek isteyen aşar da.
Kızlar bir şey yemedi daha. Kiraz yiyoruz Mehmet'le biz de.
Ye, aç olurlarsa yerler.
Aç olan yer. Sofrayı kurduk ortaya.
Şey kırdılar, baydı herhalde onları şeker.
Ha, pamuk şeker aldıydık yolda. Evet, o bastırmıştır midelerini.
Tamam, benim şey, işim bitti mi?
Biz dayanamıyoruz açlığa.
Yol yoruyor ama hemen. Oradan köyden buraya da bayağı yol var. Ne diye geçiyor anneanne burası?
Güveriyor.
Göbel Yaylası. Nasıl eskiden yürüygene geliniyordu buralara?
Öyle geldik güver sepet sırtımda. Yiyecek sırtımda.
Ha?
Malı yerimde.
Mal sürüyorum bir yandan.
Ha, bir yanda mal.
Arabayla iki saatte geldik neredeyse.
Evet.
Sen yürüygene kaç günde geliyordun?
Yürüyün
Bir buçuk günde geliyorduk.
Dura dura.
Ma, malla beraber bir buçuk günde böyle. Mal olmasa bir günde geliyorduk.
Nasıl uy- uyuyor muydun yolda? Duruyor muydun?
Kız ne yürümesi, uyuması.
Hiç durmadan.
Hiç durmadan yürüyüz.
Kızım ineklerle geliyorsun, nasıl duracaksın yolda?
Vallahi nasıl?
<laughs>
Ama nasıl ya? Hiç soluklanmıyor mu?
Herhalde dinleneyim.
He.
Dinleneceksin, çok bir şey yiyeceksin.
Azıcık karnını bastırıyorsun. Ağzına bir şey atıp. Sonra yola devam mı?
<laughs> Evet.
Şimdi biz arabayla çıkmaya üşeniyoruz buraları. Ha, devir değişti. <laughs>
Şimdi araba veli nimet.
Evet.
Eskiden çileydi çile.
Ya.
<laughs>
Anlat. Heyecanlı mı?
Çile bilmiyorum çile.
Çile bülbülüm çile ha. Ya geçmişte kalmış işte. Yaşayan yaşayanlar hatırlar.
Hı.
Geçmişi unutun diyorlar ya, geçmişi unutun diye değil, değiller yani, değiller.
Tam şimdi yani çeken hiçbir şey unutmayacak.
Yapılanlar, edilenler, gezile, gezilen yerler, edilen yerler unutuluyor mu? Unutulmuyor. Hiçbir zaman unutamazsın yaptıklarını, ettiklerini.
Yani güzel hatıraları, güzel hatıraları hatırla canım.
Hafızan, hafızan gitmediği sürece yaşadığın şeyleri unut, unutmazsın, unutamazsın.
Allah götürmesin.
Her şey boş.
Ben de bir çay alırım ya.
Şu bacaya şey sarmışlar herhalde. Yağmur mu giriyor içine?
Aha.
Poşet moşet sarmışlar. Soba.
Bunu gidecek sardı bu da her zaman sarıyor da.
Soba yanarken sökülüyor mu?
Çık, çıkacak.
Aha.
Çıkacak değil mi?
Sonra tekrar yerine takacaksın.
Biz şimdi burada kalırsak bir iki gün.
Soba yakarız.
Soba yakmaya, sobayı yakınca onun içinde
Sobayı yakarken
Sobayı nasıl yakacaksın anne? Üstünde muşamba var onun.
ben yukarı çık yukarı çıkar sökerim ya.
muşamı delikanlı var.
Şimdi değil, şimdi değil.
Söker mi işte?
E,
Mehmet'i atarız yukarı, söker o ya.
Mehmet sökerse sen
<laughs> Sen yakarsın sobayı.
Mehmet'i yukarı atarız, o söker onu, sen kafanı yorma.
Hacı onu İbrahim taktı. Hacı onu İbrahim'e taktı bunu. Adam çıktı yapacak.
Merdiven var mı? Merdiven varsa çıkılır.
Şu
merdiven yoktur ya.
Var.
aşağısı,
İdare bilmiyorum ama.
yukarısı daha alçak gibi ama.
Komşularda vardır ya, alırız oradan.
Komşu da yabancı değil ya. Tanıdık, onlar da tanıdık. Tanıdık değil mi anne onlar?
Ha.
Kimlerden?
Bir geldi.
Beş tane he diye. Neler yapalım da? Yiyeceksin de beyninde ne olsun? Eskiden çatal kaşık mı vardı?
Anne.
Ya o iki taneymiş Mehmet.
Onu yakayım, bunu yakayım.
Kalırsak, burada kalırsak soba yaktırırım sana.
Hayır.
Bir saat.
Hayır anne, bana çıkartamıyorum.
Sobayı da kendin yakarsın. Burada kalmak.
Sonra yeme yanında yat.
He, al burada pişireceksin onu.
<laughs> Aynen öyle.
Kuzenede.
Pişer burada, ne olacak?
Yani.
Tüp yakmaya hiç gerek yok.
Anne manda yeniliyor mu? Ha?
Manda yeniliyor mu bilmiyorum. Yenilir eti.
Yeniyor kızım tabii. Ne, o da ne demek ya?
Yoğurdu oluyor sütünden. Manda gördü orada.
At eti yenmiyor.
Ee,
At eti yenmez. Eşek eti yenmez.
Ne yenmez?
At etiyle eşek eti yenmez.
onlar haram.
Ama ben
Haram mı?
Eviş etmiyor, eviş.
kötü
Domuz yenmez.
Anne ben domates vermem.
Deve de yeniyor deve. Tabii.
Dondurma,
Gerçek mi?
Ha?
domates, domates,
Şeyde YouTube'da bir adam var.
Domates yemez mi ha
Adam timsah.
Timsah mimsah hepsini yiyor.
domates?
Timsah yiyor, ayı yiyor.
<laughs> Yemediği yok onun.
Hepsini yiyor adam. <laughs>
Kim? Oyu,
Yılan mılan.
Bir tane adam var YouTube'da da.
oyu büyük, oyu büyük.
Ha.
Ayı bile evet.
Geçen izledim en son maymun yediler.
Hı.
Vallahi insan bile yemişlerdir ha.
Maymuna yazık.
Maymun uğraşıyordum.
Maymuna yazık.
Maymun yenmez.
Sen ne yapıyorsun bakayım orada
Maymun yeni. Yenmez.
Değil mi?
Hayır. Hey, gel. Gelmiyor bu.
Ne istiyorsun Mehmet?
Eee, üç ay.
Ilık çay.
Hı?
Allah'ım ben buradan ne istiyorsun? Çay, çay mı istiyorsun bilemedim. Gitmiş ılık çay istiyor.
Ilıkça.
Yok.
Suyu nereden geliyor buranın anneanne? Acaba?
Böyle bir.
Ne tepe?
Böyle. <laughs> Yerin en, en önemli yerinde.
Hayır. Anne çatal.
İstediğin bir çatal alabilirsin. Onlar senin.
Çatallar.
Neden bir su var? Demin yıkandı.
Yeni yıkanmış olabilir.
Bu ne?
Birazcık şey sıcak. Ha, azıcık böyle ılısın sen ye o bir yandan. Çayın azıcık ılısın.
Son. Aa.
Çok korkuttun beni he. Fazla çat kaç kişiyiz? Kim çıkardı bu çatalları bu kadar? Ee, Nisan'ın işine benziyor.
Ben de Yo, ben çatal falan yıkam. Hı hı. Biliyorum. Ee.
Ya baksana şuraya, nereye geldik biz şimdi?
Çatala götürüyoruz.
Teknolojiden bahsediyoruz.
Evet.
Oyunlardan. Koyunları kovalayın gidin orada.
Hayır.
<laughs> Hayır, tamam internette oynayın, sürenizi geçirin de yani.
Hayır. Oha, Mehmet'in ağzına da.
İnternetsiz zamanınızda da internetten o oyunlardan bahsetmeyelim bence.
Ben yıkayan kurban.
Şu karşıda bir ev var. Burada çok koyun oluyor.
Önümde.
Ulan satmış.
Şurada var aşağıda koyun biraz.
Var.
Ben böyle bir sürü gibi bembeyaz duruyor, hiç kımıldamıyorlar gibi görünüyor buradan.
Bakın.
Ee, sıcaktan bir yere çıkalım.
Kapıyı soyacağım.
Böyle bir yerdeler.
Hı hı.
Dedim bu beyaz beyaz şeyler ne?
Kar.
Kar var.
Kar değil, koyun.
Kar da var, koyun da var. O, o koyunlar hala orada duruyor biliyor musun?
Kar da var. Az önce kımıldadılar da ama başka yere.
Biraz yukarı çıkmışlar sanki.
Ama çok güzel, çok huzurlu ya burası. Çok güzel.
Tabii canım.
Bir de mantar topluyorlar. Ne yap mantar? Dedim çan sesi yaklaştı. Bunlar kesin bize yaklaştı. Gel. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ama bize çekelim. Aa evet.
Diyor.
Neden kapıyı çektin?
İçeri girerler kapıyı açık görürse. Ay bu yavru.
Evet nene.
Yavrusu bu herhalde onun.
Kim? Hangisi?
Bu küçük. Bak korktu bizi görünce.
Hayır o anne. Yok. Anne ama bir sürü var. Anne ben de bir şey diyebilir miyim? Anne ben de bir şey diyebilir miyim?
Söyleyebilir.
Abla abla beni çeksene be. Evet merhaba arkadaşlar. Ben ben Yastık babacığım. Evet. Bugün var. Yavrusu yok ama herhalde.
Ne?
Hayır ben kaçtım.
Şu tarlada da patatesler var herhalde.
Çünkü tüm yemekleri yemek zorundayım. Çünkü yastık popo yok ya biz.
Oo gidiyor. Gidiyor tutu. O gidiyor.
Gel. Yap dedi hocam.
O gidiyor.
Böyle bir sıra mı?
Hı hı. Bir sıra oraya.
O gidiyor resmen. O gidiyor resmen baba. O gidiyor.
Önceden kaldı önceden. Yapmaz.
Gidiyor.
Karacak.
Ha, şu yandaki patates herhalde.
Adam kazıyor, adam karı, karıya bırakmıyor, adam kazıyor.
Ya. Domates, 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 biber patlıcan.
Sen beri gelsen sana vuracağım diye yapamadım.
Oğlum atma. Oraya atma, aşağı doğru at.
Cuma, baksana ses atıyor. Bu.
Aşağıya at, evet, birbirinize atmayın sakın.
Baksana. Cuma, eğer neyi?
Ama bir de bir şey diyeceğim. Baksana kakaya ben ne yaptım?
At bakayım.
Bir popo. Bak Yuma. Ve dara kulemize dön.
Ama taşın çok uzağa atan kazansın mı? Hadi gel. Taş alacağım ben. Ben büyük taş. İstediğimiz taşları alalım.
Nisanur.
Efendim.
Aşağıya doğru atmayın kızım taşı bak. Şu boş alana doğru atın. Taş yuvarlanıyor, aşağıdaki evlerin çatısına gider.
Ben de onu açsana.
Hem de büyük taş atıyorsun.
Küçük. Ben küçük atıyorum.
Küçük atın atacaksanız. Bir de şu boş tarafa atın. Boş.
Ben de küçük.
Boş araziye doğru atın.
Buraya atsak olmaz.
Baba bu.
Olmaz. Aşağıda evler var. Şu tarafa doğru gidin.
Baba ben de. Baba ben de. Küçük. Baba seviyorum.
<laughs>
Baba oraya gidebiliyor muyum?
Git sen de git git.
Evet, bugün de Espiye'den selamlar. Yaylaya çıkmıştık dün. Sonra Dereli'ye indik. Anneannemin köyüne geçtik tekrardan. Orada akşam yemeğimizi yedik. Zaten çocuklar yolda dönerken köye pertleri çıktı. Uykuya daldılar. Neyse saat altı altı buçuk gibi köydeki eve çıktık. Orada akşam yemeğimizi yedik. Sonra annemi de anneannemin yanında bırakıp biz Espiye'ye geldik. Burada Elmas annemin erkek kardeşi var, Süleyman dayı. Onun evindeyiz şu anda. O, buradan da gene annemi alıp e, Tirebolu'ya geçmeye niyetimiz var. Bakalım nerelere gideceğiz. E, izlemede kalın diyeyim. <laughs> Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol bol yol videosu ve e, böyle doğa çekimleri yapmaya gayret gösteriyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.